Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir video ile yepyeni bir oyunla yine karşınızdayım. Gördüğünüz gibi karşınızda Sniper üç D Assassin. Evet, şöyle bir oyna diyelim dilerseniz. Yani keskin nişancı oyunu, o şekilde söyleyeyim sizlere. Evet, sizden gelenler bölümünde yolumuza devam ediyoruz. Ee, uzun zamandan beri ben de görüyordum bunu sizlerle beraber reklamlarda. Ee, tabii ki denemek şimdiye nasip oldu. O şekilde söyleyeyim. Evet, yolumuz uzun. Bakalım nasıl bir yol alacağız. Evet, kırmızı gömlekli kırmızı gömlekli vur diyor. Aynen, şimdi hedefimiz kırmızı gömlekli. Şöyle bir yakınlaştıralım. Beyninden mi vuralım? Aynen. Of. Evet, iyi iş çıkardım. Benim tüfeğimle işlediğin ilk cinayet bu başarılıydı. İki görev daha tamamlandığında kendi silahını satın alabileceksin. Şöyle devam edelim. Evet, görev tamamlandı. Aynen bu şekilde. Evet, Sniper sizden gelenler bölümü olarak devam ediyor. Evet, kırmızı ceketli adamı imha et. Evet, bu kırmızı ceket giyen adamın geçen seneki pizzacı. Neyse, yazıları siz okuyun. Şöyle bir görev başlasın. Aynen, kırmızı ceketli adam. Şöyle beyninden bir vuralım. Haydi bakalım. Of, evet, bu görev de tamamlandı. Evet, seviye atladık. Tebrikler. İkinci seviyedeyiz. Ödülümüzü aldık. İleri diyelim. Evet, ajan olduk. Yolumuza devam ediyoruz. Aynen, evet, hırsızı yakala. Kaçan suçluyu, evet, görevi başarılı şekilde hallet diyor. Şöyle biz bir duralım. Evet, bir dakika. Bir de. Evet. Tekrar edelim. Kaçan suçlu hangisi? Onu da bilmiyoruz. Bir kez daha bir bakalım. Evet. Ha, çantası. Anladım. Çantayı. Evet, çantayı almış bu turistten. Aynen. Biz de onu imha ediyoruz. Evet, görevimizi bitirdik. Evet, bize de potansiyeli varmış. Teşekkür ederiz. Şöyle yolumuza devam edelim.
Aynen şöyle bir satın alalım, onayla diyelim. Aynen bu şekilde. Evet, görevler kısmı açıldı. Şehir haritası, bir sonraki görevimiz. Aynen. Evet, birinci görev. Şöyle bir göreve başlayalım. Evet. Akıcı bir oyun olacak gibi geliyor bana. Hedefler var, evet. Keskin nişancıyı, evet, masum insanlara rastgele ateş eden keskin nişancıyı imha et. Evet, şöyle. Evet, zoomladık. Aynen. Masum insanları yok edemez kimse. Aynen şöyle bir işimizi başarılı şekilde halletmiş olduk. Evet, yeni görevler. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Tonka benim adım bu arada burada. Göreve başlayalım. Aynen, hadi bakalım. Bu görevi de umarız bitiririz. Evet. Bu arkadaşı imha edecekmişiz. Şöyle göreve başla diyelim. Oo evet, burada. Tam da şöyle. Zaten tipinden hayır yok. Evet, bu işte bu kadar. Aynen. Üçüncü seviyeye geçiyoruz. Şöyle ödülümüzü al dedik, ileri dedik. Evet, görevlere devam ediyoruz tabii ki. Yeni görev. Evet, Tonka Bay. Artuk Bay diye isim geldi. Evet. Ertuğrul'da da biliyorsunuz o şekilde vardı. Evet, biz görevimize devam ediyoruz. Oo evet, burada da evet, bayağı bir böyle biraz hızlı davranacağız burada. Dikkat görüldü diyor. İyi de. Bir dakika. Başarısı çünkü görüldük. Evet, bir dakika. Ee, tamam, yükseltelim bakalım. Evet, namlu onayla. Aynen, onaylasın. Şöyle silahımızı bayağı bir bir dakika. Şöyle dilerseniz mühimmat. Yani bir tane bir tane olmaz ki. Şöyle biraz fullleyelim. Aynen. Evet, para bir dakika, iptal edelim de şöyle. Gövde.
Hemen şöyle. Yani en azından bu iş yapacaksak en iyisini yapmamız lazım. Susturucu şu an için yok. Evet, devam edelim. Şöyle kapatalım. Önemli değil. Ee, şöyle namlu ağzı. Evet, gövdeyi dedik. Kabza, o da önemli. Aynen. Dürbün. Dürbün de çok önemli. Evet. Tamam. En üst. Şarjörler az önce bayağı bir sınıfta kaldı. Yani tek tek biz şarjörü doldurana kadar maalesef olmadı. Evet. Şöyle bir geri diyelim. Bayağı bir kaliteli oldu tabii ki. Evet. Tonkabay olarak yolumuza devam ediyoruz. Evet. Çılgın taksi. Suit. Evet. Yeni görevler geldi. Dilerseniz yeni görevlere başlayalım. O evet. Taksiyi kaçırmış. Hemen bakalım. İlk işimiz bu. Umarız devam ederiz tabii ki. Evet. Göreve başlayalım. Aynen. Evet. İmha etmemiz lazım. Hadi bakalım be oğlum. Vay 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 vay. Atışa bak be. Evet. Müthiş bir atış oldu. Aynen. Bu görevi de tamamlamış olduk. Evet, devam edelim. Evet, soyu tehlikede olan türler. Aynen. Haydi bakalım. Evet, yok, gerek yok. Bizim şu anda silah gayet güzel. Aynen. Evet, yeni bir görev daha açıldı. Şöyle göreve başla diyelim. Evet, soyu tehlikede olan iki hayvan kaçakçısı. Evet. İki hayvan kaçakçısını da yakalamamızı istiyor. Bizden amirimiz, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Aynen. Haydi oğlum be. Uf, ikisini birden. Vah aslanım benim be. Evet, bir taşla iki kuş diye buna denir işte. Evet, kumbaramız da olmuş. Evet, çok güzel atış oldu. Evet, düşman saflarının ardında. Haydi bakalım, yeni görevimiz gelsin. Evet, bayağı bir sardı oyun. Fena değilmiş.
Hadi bakalım şu görevi de bir başarılı geçersek çok güzel olacak. Evet. Burada başarısız olmanın ardından polis memuru John Smith. Evet. John Smith'e yolu açmamız lazımmış. İnşallah açarız. Bakalım. Haydi bakalım. Bir dakika. Evet burada. Aynen devam et John. Evet John. Nereye gidiyorsun? Hadi. Tamam devam et. Hadi temiz John. John. Temiz çık. Tamam. Nerede bu John? John. Aynen. Evet şu anda bu görevi de başarmış olduk. Evet. Şimdilik gayet güzel. Evet, karanlık korkusu. Vay. Evet gitgide tabii ki görevler zorlaşıyor. Evet Şampi'nin. Oo. Evet. Bayağı görevler tabii ki gitgide zorlaşıyor. Onu da söyleyeyim. Evet üç tane haydut varmış bunları. Aynen temin yapamadığımız görev. Aynen bu şekilde evet. Şu bir. Şu iki. Şu angut da üç. Aynen. Evet bu sefer az önce biliyorsunuz. Evet. Yani es geçmiştik bunu öyle söyleyeyim. Ama bu sefer bitirmiş olduk görevi. Evet biz devam edelim görevimize. Evet yok şu an için bizim silahımız gayet güzel. Evet bayağı da görev var. Yani en azından şöyle bir, evet şimdi rehineyi kurtaracağız. Göreve başlayalım. Aynen bu şekilde. Evet çok güzel aslında yani. Dediğim gibi.
Evet, bu görev de tamam. Evet, biz kahraman olduk. Evet, fırsatı kaçıralım, gerek yok, biz devam edelim. Evet, görevler tabii ki gördüğünüz gibi bayağı bir arttı. Bakalım şimdiki görev ne olacak? Yani güzel, en azından bu tek bölüm, yani tek oyun olacak bu. Yani bir iki diye geçmeyecek. Evet, çantayı alır almaz imha etmemiz lazımmış ama çantayı kim alacak? Hı, evet. Aynen. Hedef geldi. Anlaşıldı. Tamam, hedef bende. Aynen. Evet. Evet, çantayı alır almaz imha edecektik. Aynen. Şöyle bir tamamdır. Evet, bu görevi de bitirmiş olduk. Devam ediyoruz. Evet, tabii ki bize verilen görevleri bitirmemiz lazım. Aynen şöyle biz devam edelim. Önemli değil. İnterneti zaten bilerek kapattım çünkü reklam çıkıyor. İkide bir e, kesemem. Yani burada. O yüzden devam ediyoruz. Oyunun linkini de açıklama kısmında. Evet, arkadaş kurtarma. Of of of, evet. Aynen. Hadi bakalım. Bir. Hadi oğlum. Evet, arkadaşlarımızı kurtarıyoruz şu anda. Oh. Tam on ikiden. Evet, bu görevi de çabuk başardık. Evet, devam ediyoruz. Evet, şurada başarılarımız var. Aynen, gerek yok. Tamam, göreve devam ediyoruz. Şu anda dokuzuncu görevdeymişiz. Evet. Dediğim gibi bu bölüm bir bölüm olacak. Evet, radikaller insan hakları aktivitesini yok etmek. Evet, acaba kim bu? Hadi oğlum.
Aynen. Evet, gerçekten hızlı davranmak lazım. Kaçabiliyor. En azından görevi de tamamlamak önemli. Biz de bu görevi tamamlamış olduk. Haydi bakalım devam ediyoruz. Evet. onuncu görevdeyiz. otuz tane görev var. Biz de yolumuza devam ediyoruz tabii ki. Evet, son geri sayım. Akıllı telefonu. Diyeyim, siz anlayın. Evet. Akıllı telefon kimde var? Bunda yok. Aynen bunda var. Hadi oğlum. Aslanım benim. Evet. Şöyle ödülü bir alalım. Buna gerek yok. Evet, yeni görevimize devam ediyoruz tabii ki. Evet, kırmızı alarm. Lüks marka Fancy Trends'ten. Kaçmasına izin verme. Kırmızı çanta. Evet, kırmızı çantalı adama bakacağız şimdi. Evet. Kırmızı çantalı adam. Gel buraya bakalım. Aha. Keklik gibi geldim bu oğlum. İşte bu. Hoppa. Evet, buna değer. Evet, bu görevimizi de tamamladık. Evet, on ikinci görev. Korkak intikamı. Evet, bakalım bu görevde bizi ne bekliyor? Tabii ki evet, gizli Richard kardeşi bir polis tarafından yeşil bir sırt çantası ile eve gidiyor. Oo, evet, bu bayağı bir zor. Gizli suikastçı kim? E şunu pek tipi... Oh be, son anda gördüm. Hadi oğlum. Ha, böyle bu işte. İnanın son anda gördüm. Ben arkadan gelen arkadaş zannettim. Evet. Bu görevi de bitirmiş olduk. on üçüncü göreve geldik. Şu an için gayet iyi gidiyoruz. Evet. Oyunu internetsiz de oynayabiliyorsunuz. Ben internet kapalı şekilde açtım. Evet.
Evet, iki tane imhamız var. Acaba kim onlar? Bakalım. Hadi oğlum. Bitir işte bu işi. İşte bu. İşte bu kadar. Evet, on dördüncü görevdeyiz. Evet, bakalım bu görevi de üstesinden gelip bitirebilecek miyiz? Evet, hangisi ki acaba? Evet, bu görev olmadı. Aha. Hadi oğlum imha et şunu. Aslanım benim be. İşte bu. Evet, önce halkı kışkırttık. Sonra görevimizi başarıyla gerçekleştirdik. Evet, on beşinci görevdeyiz. Evet, sesli okumuyorum. Siz okursunuz artık yazıları. Evet. Bakalım kimmiş bu evlerine bırakacaklar. Aynen. Hadi oğlum. Hoppa. Çok güzel. Evet, bu operasyon da tamam. Şimdi yeni operasyona geçiyoruz. on altıncı operasyon. Hadi bakalım. Evet, yeni görevimizi bilmiyorum. Tabii ki her görev ayrı bir zorluğu var. Ee, ben de Oo. Hadi bakalım, yeni görev. Bayağı bir dikkat etmemiz gereken bir görev. Bir, iki. Hadi oğlum. Üç.
E bu da dört. Evet. E, tabii ki bizi karşıda arıyordu. Tatlı rüyalar. İyi günler. Evet. Bu görevi de bitirmiş olduk. Evet, namlu ağzı gelmiş yeni. Donan diyelim bakalım. Maksimumda. Yok. Herhangi bir şeye ihtiyacımız yok şu anda. Aynen geri gelelim. Evet, görevlere devam edelim. on yedinci göreve geldik. Evet, belalı koca. Evet, şimdi bir e, kadını koruyacağız. Bir mağdur kadını koruyacağız. Evet. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Hadi bakalım. Evet, şu masum kadınlardan elinizi çekin artık. Aynen. Evet, görevimizi tamamladık. Evet, gülümse, bunu hak ettin. Tebrikler. Kolay bir görev değil ama kumbarayı doldurmuşuz. İyi, hadi bakalım. Teşekkür ettik. Evet, gülümsüyoruz. <laughs> Aynen. Evet, şimdi kapat diyelim. Evet, ileri gidiyoruz. Evet, görevlere devam ediyoruz tabii ki. on sekizinci görev sürpriz teslimat. Belediye Başkanı Samim fotoğrafları yanlış ellerde şantaja nakit parayla dolu bir çanta istiyor ama onun yerine başka bir şey olacak. Evet, hadi bakalım. Yeni hedefimiz belediye başkanını korumak. Hadi bakalım. Hangisi belediye başkanı? Ha, anladım. Evet. Masum birini öldürdük. O da nasıl bulacağız şimdi? Evet. Evet, para istiyor. Ama hangisi istiyor?
Biraz bekleyelim bakalım. Olayı anlamaya çalışıyorum. Evet, çantayı alacak olan kim? Hmm, şimdi oldu. Evet, hedef bu. Biz bunu yine halledelim. Evet, şimdi oldu. Hoppa. Evet, görevi tamamladık. Demin acele etmiştik. Evet. Nazar boncuğu olsun, önemli değil. Evet, izinsiz girenleri yakalayacağız. Yeni görevimiz izinsiz girenleri yakalamak. Evet, davetsiz misafirleri uğurlayacağız. Haydi bakalım. Bu kadar. Evet, bu görev de tamam. Evet, umarım sıkılmıyorsunuzdur. yirminci göreve de geldik. Aynen. Dediğim gibi tek bölüm olacak bu. En azından otuzuncu bölüme bilmiyorum gelir miyiz? Bağlanıyor değil. Nereye bağlanıyor? Tamam, çevrim dışı oyna. Anladım. Enerji yok. Buraya kadarmış. Evet. Yani burada noktalıyoruz artık arkadaşlar. Yok, yok, maalesef yapacak bir şey yok. Burada görev gereksinimleri bekle diyor. Tamam, bekleyelim. Evet, aynen. Ya, galiba geldi. Bir saniye. Evet, çok güzel. Aynen, görevimiz geldi. Yeni hedefimiz aynen bu arkadaşı imha etmek. Evet, enerjimiz bitmiş. Çünkü arka arkaya biliyorsunuz devam etmiştik. Evet. Biz yolumuza devam ediyoruz. Eğer gidersek otuzuncu bölüme kadar zaten tek bölüm olacak bu. O yüzden bir sıkıntı yok. Biz de yirmi birinci bölüme geldik. Şu anda yaklaşık yirmi yedi dakika olmuş. Gayet güzel.
Evet. Ee, buna maalesef yapacak bir şey yok. Ee, otuza da gidemeyeceğiz. Şu anda çünkü e, sekiz dakika elli sekiz saniye beklememizi söylüyor. Evet, dediğim gibi gerek yok. En azından yirmi birinci bölüme kadar geldik. İnternet olmadığı için maalesef bağlanamıyoruz. Enerjiyi doldur diye bir seçenek de yok galiba. Burada görüyorsunuz bu artı olan yerde sekiz dakika kırk saniye diyor. Evet, yapacak bir şey yok. Ee, yirmi birinci bölüme kadar geldik. Siz de e, şurada ücretsiz mevcut değil, kısa, tamam. Evet, dediğim gibi siz de devam edebilirsiniz diğer görevlere. Yani en azından yirmi birinci bölüme kadar geldik. Zaten otuz bölünmüş. Ondan sonra ne oluyor bilmiyorum. Evet, sonraki bölgeyi açmak için tamamla diyor. Demek ki daha bir bölgede var. Yani burası yeni bölge. Oo, evet. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir maşallah, evet. Bayağı bir bölge var. Hatta diğeri de çok yakında ama yani evet, ucu bucağı yok görevlerin. Dediğim gibi biz daha ilk e, görevdeyiz. Daha birçok görev var. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Evet, bu, bu oyunu da sadece bir bölümlük çekiyorum. Evet, zaten devamı da az çok anlamışsınızdır. Bu şekilde devam ediyor. Evet, bu videomuzu da burada noktalıyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yepyeni oyunlarla, yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.